Evet kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3584. Cabir İbn Abdullah, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cuma günü bir ağaca veya bir hurma kütüğüne yaslanarak hutbe verirdi. Ensardan bir kadın veya bir adam, ey Allah'ın Resulü sana bir minber yapayım mı dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de isterseniz yapın buyurdu. Ona bir minber yaptılar. Cuma günü olunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıkardı. Bu sırada ağaç parçası çocuğun çığlık atması gibi çığlık attı. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem minberden inerek o hurma kütüğünü kucakladı. O sırada kütük susturulan çocuk gibi hafif hafif inliyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kütük daha önce duyduğu zikirden ayrı kaldığı için ağlıyordu buyurdu. 3585. Cabir İbni Abdullah, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mescidin tavanı hurma kütükleri üzerine oturtulmuş idi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbe verdiği zaman o kütüklerden birine yaslanırdı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için minber yapılınca minberin üzerine çıkıp hutbe vermeye başladı. Bu sırada biz o kütüğün tıpkı doğumu yaklaşmış deve gibi ses çıkardığını duyduk. Ta ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem minberden inip elini üzerine koyana kadar böyle inlemeye devam etti. 3586. Huzeyfe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ömer'in Allah ondan razı olsun yanında oturuyorduk. Dedi ki sizden hanginiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin fitne hakkındaki sözünü ezberlemiştir? Dedim ki ben onun dediğini ezberledim. Ömer dedi ki sen Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ve söylenilen söz üzerine çok cesursun. Ben dedim ki kişinin ailesi, malı, çocuğu ve komşusu tarafından uğradığı fitnedir. Buna ise namaz, oruç, sadaka, iyiliği emredip kötülükten yasaklamak kefaret olur. Ömer dedi ki ben bu fitneyi kastetmiyorum. Fakat denizin dalgalandığı gibi dalgalanacak fitneyi kastediyorum. Huzeyfe dedi ki o fitnelerden sana hiçbir kötülük gelmez. Ey müminlerin emiri! Seninle o fitneler arasında kapalı bir kapı vardır.
Yani fitnenin zamanı ile senin zamanın arasında senin varlığın, yani senin hayatta olman vardır. Ömer dedi ki, o kapı kırılacak mı yoksa açılacak mı? Huzeyfe dedi ki, kırılacak Ömer. Öyleyse asla kapanmayacak dedi. Bizler dedik ki, Ömer kapının ne olduğunu biliyor muydu? Huzeyfe, evet, yarından önce gecenin olduğunu bildiği gibi dedi. Ben ona içinde yanlışlık olmayan bir söz söyledim. Bizler Huzeyfe'ye o kapının kim olduğunu sormaya korktuk da Mesruk'a bunu sormasını emrettik. O da sordu. Huzeyfe, kapı Ömer'dir dedi. Evet. 3587. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizler ayakkabıları kıl deriden olan bir kavimle savaşmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Yine sizler gözleri küçük, yüzleri kırmızı, basık burunlu, yüzleri üst üste deri kaplamış, kalkanlar gibi kalın etli olan Türk denilen kavim ile savaşmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Zannedersem kardeşlerim bu hadis gerçekleşti. Yani Türklerle Müslümanlar savaşmıştı diye biliyorum. Allahu alem, yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu olay gerçekleşti ve bu hadisin de vuku bulduğunu görmüş oluyoruz, bilmiş oluyoruz yani. 3588. Sizler insanların en hayırlısını, emirlik işini emir oluncaya kadar hoşlanmayan kimseler bulursunuz. İnsanlar altın ve gümüş madenler gibidirler. Onların cahiliyette hayırlı olanları, İslamiyet'te de hayırlı kimselerdir. 3589. Sizden birinizin üzerine öyle bir zaman gelecek ki, o zaman da beni görmesi ona kendisinin bir kat daha ailesi ve malı olmasından daha sevgili olacaktır. 3590. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizler Arap olmayan Huz ve Kirman halkı ile savaşmadıkça kıyamet kopmaz. Onların yüzü kırmızı, burunları basık, gözleri küçüktür. Sanki yüzleri deri üstüne deri kaplanmış gibi kalın etlidir. Ayakkabıları da yündür.
3591 Kays Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Biz Ebu Hureyre'nin Allah ondan razı olsun yanına geldik. O bize şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile 3 yıl boyunca beraber bulundum. Ömründe bu yıllardaki kadar söylerken kendisinden işittiğim hadis ezber etmeye hırslı olmamıştım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile işaret ederek şöyle buyurdu. Eliyle işaret ederek diyor, şöyle buyurdu. Kıyamet gününe yakın bir zamanda sizler ayakkabıları kıl olan bir kavimle savaşacaksınız. Bir keresinde Süfyan, onlar bariz ehlidir dedi. Bazir yani. Bazir ehli. Evet. 3592 kardeşlerim. Amr İbn-i Taglib, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet gününe yakın bir zamanda önce sizler kıldan ayakkabılar giyen bir kavimle savaşacaksınız. Yine sizler yüzleri deri üstüne deri kaplanmış, kalkanlar gibi kalın etli olan bir kavimle savaşacaksınız. 3593 Abdullah İbni Ömer, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yahudiler sizlerle savaşacaklar. Savaşta sizler üstün geleceksiniz. Öyle ki bir Yahudinin arkasına gizlendiği taş dile gelecek ve ey Müslüman, şu arkamda gizlenen bir Yahudidir, gel de onu öldür diyecektir. 3594 Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öyle bir zaman gelir ki insanlardan bir grup savaşır. Onlara içinizde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile arkadaşlık etmiş kimseler var mı diye sorulur da evet vardır denilir ve onlar için zafer kapısı açılır. Yine öyle bir zaman gelir ki sizin içinizde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı ile arkadaşlık etmiş kimseler var mı diye sorulur da evet vardır denilir ve onlar için zafer kapısı açılır. Evet kardeşlerim. Burada bitirelim inşallah. Kaldığımız yerden devam edelim kardeşlerim.